2025 otomobil dünyasına sınırların aşıldığı bir yıl oldu. Mühendisler hayal güçlerini serbest bıraktı ve ortaya çıkan özellikler hepimizi şaşırttı. İşte karşınızda bu yılın bize göre en ilginç 3 otomobil teknolojisi. Birincisi arttırılmış gerçeklik entegreli ön camlar. Artık gözünüzü yoldan ayırmanıza gerek yok. Navigasyon talimatları, hız limitleri ve hatta potansiyel tehlikeler doğrudan görüş alanınıza, yolun üzerine yansıtılıyor. Sanki bir bilim kurgu filminin içindeymiş gibi ama tamamen gerçek ve daha güvenli. İkinci sırada tek tuşla renk değiştiren otomobil gövdeleri var. Sabah evden siyah bir arabayla çıkıp akşam yemeğine beyaz bir arabayla gitmek ister misiniz? Elektrokromatik paneller sayesinde aracınızın rengini, hatta desenini ruh halinize göre anında değiştirebiliyorsunuz. Monotonluk resmen tarih oluyor. Ve son olarak koku sentezleme sistemleri. Aracınızdaki yapay zeka yorgun olduğunuzu anladığında kabini taze çekilmiş kahve kokusuyla doldurabilir veya uzun bir yolculukta sizi rahatlatmak için okyanus esintisi yayabilir. Sürüş deneyimi artık sadece görmek ve duymakla ilgili değil, koklamakla da ilgili.